Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile daha beraberiz. Zor şartlarda video çekiyorum. Haberiniz olsun. Destekleriniz için beğen, abone ol, bildirimleri aç. Şimdi uygulamamıza geçelim. Hemen oyun oynayarak nasıl para kazanıyoruz onu anlatalım. Evet. Şimdi en sona gidiyoruz. Arkadaşlar uygulamayı indiriyorsunuz ve kuruyorsunuz. Açıyorsunuz şöyle. <clears throat> Evet. Evet. Şimdi iki türlü paramız var. Biri bu, biri bu. Burada para çekme limiti tine ulaşmak için bu kadar puan toplamanız lazım. Bundan çekmek istiyorsanız bu kadar puan toplamanız gerekli. Benim bakiyemi görüyorsunuz. Tamam mı? Diğer parayı çekme yöntemi de bu. Evet arkadaşlar, ben bu paramı çekmiştim. Diğer parayı çekmek için de bu kadar puan biriktirmem lazım. Para çek diyorsunuz. Kayıt ol diyorsunuz. Pardon. Ok diyorsunuz. Papara numaranızı girdikten sonra kaydediyorsunuz ve paranızı çekiyorsunuz. Olay bu kadar basit. Şimdi e, şunu tıkladığınızda reklam izletiyor. Reklam izledikten sonra şuna puanınız yansıyor arkadaşlar. Şimdi hep birlikte izle, izleyip görelim. Evet, videomuzu izledik. Reklama geçtik. Ve almak diyoruz. Puanımız arttı. Bakın. Şunu tık tıklarsanız size bu yine, yine aynı mantıkla reklam izletiyor ve bu puanınız artıyor. Hep birlikte dinleyelim. Evet, ödülümüzü verdi. beş beş kat almak için reklam izletecek arkadaşlar. Hemen reklamımızı izleyip gelelim. Evet. Videomuzu izledik ve çarpıya bastık. Aldık. Bakın kuşun üzerine tıklarsanız da veriyor arkadaşlar. Aynı mantık. Kuşun üzerine tıkladık. Bakın bu da bir oyun arkadaşlar. Şimdi oyna diyoruz. Bak. Evet, bu da bir uygulama arkadaşlar. Neyse, bunu daha sonra tanıtırım. Para çekersek. Tamam mı? Şimdi uygulamamıza dönelim. Yükle diyelim bunu. Neyse. So- daha sonra gösteririz. Evet. Reklamın bitmesini bekliyoruz. Kuşa tıkladık ve reklam izletiyor bize. Evet. Bastık. Evet. Yumurtayı biliyorsunuz oyun oynatıyor arkadaşlar. Yumurta bastığınızda oyun oynatıyor. Bakın şöyle. Şurada boşluğa tıklıyoruz. Suya. Evet.
Evet, bakalım. Attık. Bulduk. Böyle de bize hediye veriyor arkadaşlar. Hemen reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet, balık tuttuk. Ve reklamımızı izledik. Bakın, direkt ödülümüzü verdik. Günlük beş tane hakkımız varmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, burada böyle bir şey. Hazine kısmı var. Şurada yine şöyle bir yer var. Bulduk. Böyle bize toplarla şey veriyor arkadaşlar. Puan veriyor. Hadi be. Evet. Almak için diye reklam izleyin diyor ama ben izlemeyeceğim arkadaşlar. Sonra diyoruz. Evet. Bize böyle reklam izletiyor sürekli. Burada da dört tane hakkımız var. Evet. Sonra geri diyoruz. Hazine kısmı var. Evet. Buraya boş verin arkadaşlar hazine kısmını. Ördeğe yem veriyorsunuz ve size ödül veriyor arkadaşlar. Bakın böyle. Evet. Reklamımız bittiğinde bize ödülümüzü verecek. Papara. Kapat. Evet. Hazine var. Burada yine aynı. Buradan uzak durun arkadaşlar. Hot var. Burada oyun oynatıyor. Win var. Oyun oynatıyor. Duç bura. Priz bura. Game. Game bura arkadaşlar. Evet. Hemen ana sayfaya gidelim. Ana sayfa, ana sayfa. Az kaldı arkadaşlar. Az kaldı, ödeme alacağım. Evet. Evet. Pay var. Burada da oyun oynatıyor arkadaşlar. Hay ben sen...
Hepinize selam.
Arkadaşlar tek sıkıntısı çok fazla ee, reklam veriyor. Başka ne izleyebilirim? Başka ayarlar kısmı var. Burada da ayarları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi evet, buradan bakiye çekemiyorum. Şuradan daha önce çektim arkadaşlar. Bakalım şunu çekebilecek miyim? Evet. Kayıt yerine kısmı. Evet. Evet. Daha önceden çekmiş olduğum parayı görebiliyorsunuz. Ama burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Referans kısmı yok burada. Yani referans kısmı yok. Şöyle geri, geri. Bak, oyundan çıktık. Baştan başlayalım.
Evet. Reklam verdi. Nakit uygulamaya geri dönüyoruz. Evet. Evet. Böyle bir uygulama arkadaşlar. Hemen Papara'ya girip size aldığım ödemeyi göstereyim. sıfır iki. Evet. Şöyle dön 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 dön. Papara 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 papara. Papara. Papara'ya tıkladık. <clears throat> Arkadaşlar sistem çok yavaş. Evet, şifremizi girelim. bin dokuz yüz beş yirmi. Evet arkadaşlar, burada da happy olarak geçiyor. Burada da ödememi almışsın. Bakın bugün saat on yedi kırk yedide almışsın. Bakalım uygulamamıza girelim. Böyle arkadaşlar. Aldım. Şimdi elli kuruş için ya da beş yüz T L için bilmiyorum. Sonra bunun için uğraşmayı deneyeceğim. Paramızı çektik. Bu uygulamanın tek sorunu referans sistemi de yok arkadaşlar. Maalesef referans sistemi de yok. Linki açıklamaya bırakacağım. Oynamak isteyenler oynayabilir. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar ödememi <clears throat> Arkadaşlar ödememi aldım. Kanıt burada. Kendinize bakın. Hoşça kalın.